Evet, bugün yine TikTok izliyoruz. Bayağıdır TikTok'un derinliklerine kolumuzu sokmuyorduk. Bugün TikTok ilk defa indiren birinin keşfeti nasıl olur ona bakacağız. Yine her zaman gibi hesap açık değil yani hesabım olmayan bir şekilde izleyeceğim. Yani ilk defa indirmiş biri gibi. Ve bu seriyi ben çekmek istemiyorum. Beni buna F B I zorluyor. Aslında bunu size söylememem gerekiyor ama enayi F B I Türkçe bilmediği için istediğim gibi söyleyebilirim. <laughs>
Ten rengini çabuk söyle.
He? Yani aslında bir tane Onedio testi çözmüştüm. Orada e, yüzde on yedi siyahi... E, şüphelinin elinde nükleer bomba vardı. Tamam, etkisiz hale getirdik, tamam. Evet, çok güzel. Kulağını parmaklayan birinin videosu çıktı karşımıza. Woohoo! Süper! Tam da bugün neye ihtiyacım var diyordum. Kulak parmaklayan. What the fuck is that? Oğlum bu adam gerçek mi lan? Bu ne? Abi Arap videosu burada da mı beni buldu ya? Allah'ım ya, ne geliyor? En azından tuhaf bir video değil. Galiba hazine buluyorlar. Ya ben bunu üç dakika izlemem bir kere. Abi bir şey buluyorlar. Hala buluyorlar. Hala koskoca kayayı kaldırdı onu bulmak için. Ne bulacak acaba? Bak bak. Bak. üç dakika video. Sonuna kadar izliyorsun. Sonunda ne geliyorsun? Kocaman bir yar. Adam niye çekişle telefona saldırmaya başladı? Abi bu TikTok'taki videolar niye bu kadar garip ya?
Ya değerli takipçiler, Allah'ını seversen şu ne ya? Şu, şu ne?
He, bir an tamam. Ben çok yanlış anladım videoyu.
Ne oldu? Bunu buraya koydunuz.
<laughs> Ya bu adam bu adam şey değil mi? Şey, çamaşır makinesini bozanlara sövüyordu.
Mümkün.
Bakayım. Aynen o adam.
Kocam fizik mühendisi. E, S ile konuşuyor zaten benim burnundan. Biz bunu buraya koyuyoruz, ısı buraya gitmesin. Ay bu da korktu. Ya arkadaşlar gülmeyin, Allah'ını seversen güldürmeyin ya. Binanızda ısı yalıtımı yok ise içten dıştan nereden olursa olsun. Şunu buraya koydun ya. Benzini şelden, akıllı kelden. Bunun <laughs> buraya koymanın hiç
Arkadaşlar, Kasım ayında denize giriyorum hadi ama hava cidden soğuk.
Aa, çılgın seni çılgın. Aa yapma. Dostum bu kız çok çılgın. Lan bu How I Met Your Mother'daki adam değil mi? Lan bunlar Türk mü? Atatürk gördüm yukarıda. Bu ne oğlum? Adam kollarını kapatamıyor lan. Bir rivayete göre bu adam kollarını kapattığı zaman oluşan şok dalgasıyla Konya yok olacakmış. Vallahi benden söylemesi. Konya demişken Konya'm nereye gitti lan benim? Lan Konya'm kayboldu. Ha buradaymış dur. Adam sapanla ağaç mı kesiyor? Adam harbiden sapanla ağaç kesiyor. Ben bu adamın kafasını... Biraz da TikTok sitesinden bakalım ya. TikTok sitesinde daha epik şeyler çıkıyordu. Respect! Oh my god! Bu çok zekice adamım.
Şş, Sude bir dakika. Ya Sude bir baksana. Ya bir şey yazıyorum, bir dakika. Lan mal. Mal sensin, kolay gelsin.
God damn!
Lan oğlum yine orada burada Kayseri'ye sallayıp duruyor musunuz?
Kayseri'ye mi?
Babanın burada oğlum. Sihirli var bir şişmem yani.
Adamın amını biraz soğanla yerik. Nereden? Arkadan.
Ne?
Bakın ne zaman yani?
Ne? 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 Bir dakika ne dedi ben anlamadım.
Lan oğlum.
Adamın amını soğan... Aa, ne oluyor? Bu ne oğlum, bu nasıl ev? What the fuck? Türk kedi. Kız sevip ahını alacağına dul sevip sevabını alın. Oha! Adam sevinçten nar... Nar... Niye nargile atıyorsunuz oğlum? Çabuk videonun başındaki kovaların rengini söyle. Çabuk beş tane ver. beş dört iki. What the fuck? Çiğ köfte kulesi. Çiğ köfte kulesi. Çiğ köfte banyo küveti. <laughs> Abi stekliyor mu amına? Hayır, bu adam olmaz ya. Ya bu adam bak, bu adam izlenme hilesi gibi bir şey. Bu adamı yeni dükkan açan herhangi bir yer çağırıyor. Adam dükkanın önünde bak, kendi hesabı bile değil. O dükkanın hesabında yapıyor bunu. Dükkanın videoları beş beş izleniyor mesela. Bu adam brrrr skiri dop topu bir koyuyor. on milyon on beş milyon. Ben anlamadım bu adamın. Sihirli gücü var herhalde.
Karıdan korkanlar ayağa kalksın.
Oh, Alfa M G. Bak adam videoyu kurgulamışlar ya. Seken su bak denk gelmeyecek, suyun önüne atladı böyle. <laughs> Emek var, keşfeti sallamaya. İşaretiyle pipet mi? Ben bunu elimle takamıyorum. kırk kişinin çıkaramadığı taşı kuyuya ben attım. <laughs> Aa, bu çok eski lan, bunu hatırlayanlar var mı? Annem evde mi? Çabuk arkadaki arabanın rengini söyle çabuk. Biraz Ohio final boss izleyelim ya.
Bro said he's going to sleep, then this happened.
Uyuyacağım dedi ve sonra bu yaşandı. Ohio final boss ne yaptı?
I'm sleeping.
I'm sleeping.
I'm tired.
I'm sleeping.
I'm tired.
Bye.
Yeah, me too, me too.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Me too. Mm,
Yeah, finish, finish.
Aga be, reis yayını kapattı.
Bye. Bye. Bye bye.
Bye. 全然やめねえな。
Ne oluyor lan? Let's go! Let's go! Bu adam ben ya. Bu adam aynı ben ya. Şimdi size bundan daha epik birini açacağım. mister Chen, handsome. Masterpiece'i izleyin şimdi. Masterpiece'e bak, Masterpiece'e. Damn, transformasyona bak! Wow! Wow! Ben böyle bir şey görmedim.
你这套路也太老了吧！我没猜错的话，刚刚强暴那个也是你朋友吧？
你怎么能这样说呢？
还想要我的联系方式？我身边那么多小哥哥，哪一个不比你帅？你配？
Ne diyorsun sen lan? Kaşar.
蜜蜂围着的那叫花，以这种苍蝇围着的那叫屎。
Oh shit! İkili koy. Yapma. Hayır. İşte aradım V S. The fuck is going? Blue warning vintage King Blue. Oh my god. Bunu koştu video vardı, o çok komik diye. Putin'i niye karıştırdın şimdi? Oh shit! Look at that ass man! What the... <laughs> Lan! Kim sızladı benim videomu? Oğlum, oğlum vallahi böyle bu gizli kamerayı bul koyanı bulursam... Az siktir. Oh fuck! Gelişti! Gelişti! What the fuck is going on in Ohio?
Uh, hell no, what's up with supermarkets in Ohio?
Ohio he? Bil bakalım ben nereliyim? Konya! Wow! Dünyanın en uzun kuyu kuli... Ananı dünyanın en uzun... Dünyanın en uzun ku... Ananın dünyanın en uzun kulesi Konya'da mı gerçekten diyecektim. Bütün hiçbir anlamı kalmadı şu an. Merhaba, ben Konya'da yaşıyorum.
W T F is happening in Ohio, or can't even blank in Ohio, refers to a series of videos popularized on TikTok.
What the fuck?
These fuckers literally locked me up. They're taking me deeper and deeper into Ohio. Let me out of Ohio. Get me out of Ohio.
<laughs> Asla çıkamayacaksın.